Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Bugün sizin için aklınızdaki kişiyle ilgili eylem planı nedir? Ne yapmayı düşünüyor? Onunla ne olabilirsiniz? Bunların açılımını yapacağız. Uzun bir aradan sonra yine beraberiz. Her zamanki gibi yine sözümü tutamadığımın farkındayım. Ama danışmanlıklarım, işim, gerçekten çok yoğun çalışıyorum ve video çekmeye hiç vaktim olmuyor. Ama artık olacak diye ümit ediyorum. Evet, çok geçmeden niyetimizi alalım. Bakalım, bunu aklınızdaki kişi için niyet ediyorum. Ben kararken siz de açılıma niyet edebilirsiniz. Görmeniz gerekeni görmeye, duymanız gerekeni duymaya, en saf, en temiz kanal bilgisi alarak niyet ediyorum. Aklınızda onunla ilgili neye varsa ona niyet edebilirsiniz. Bu kişi sizin için ne düşünüyor? Şu anda ne yapıyor? Kalbinde size karşı gerçek düşünceleri ne? Aklımız ve beynimiz çünkü farklı çalışır. Karşı bir kupa kralı olarak geldi. Bakalım konuşturmalarda nelere göreceğiz? Dişil erile ne söyleyecek? Halim ne diyecek? Buna bir bakalım. Dişilin düşünceleri ne? Kalbinden geçenler ne? Bazen size karşı böyle aklındaki düşünceleri söyleyebilir ama kalbinden geçen düşünceleri söylemez. Beynimiz ve kalbimiz ayrı çalışır. Artık bu bilimsel olarak da bir gerçek. Kanıtlandı bu. O yüzden kalp ve düşünce kısmına biz ayrı ayrı bakarız. Bazen dildekiler, yani aslında dil Farsçada gönüldür. Gönüldekiler dile gelir. Dilber de aslında buradan gelir. Gönül götüren demektir. Ama bakalım özlem var. Kalbindekiler ve aklındakiler nasıl? Şimdi arkadaşlar, Oğlak Burcu, Başak Burcu, Koç Burcu olan, pardon Boğa Burcu olan enerjilerinde birileriyle görüşüyor olabilirsiniz. Bu tılsım, yani toprak çalıştıran bir enerjide. Şimdi iki türlü açıldı alan. Lütfen herkes kendine göre alsın.
Şimdi bu kişiyle ayrı olabilirsiniz. İlk önce ayrı olanlar için bir açılım yapıyorum. Şimdi ayrıysanız birbirinize bakıyorsunuz ve birbirinizle uyumunuz o kadar güzel ki, yani şu açının gelmesi bize çok güzel bir uyumlu çifte anlatır. Ve birbirlerini özleyen, bakın burada da birbirlerine kupalarını veren, yani aslında uyumlu bir çifti de anlatır eğer ayrı değilseniz. Ayrıysanız da burada dediğim gibi birbirini özleyen ve birbirine bakan bir çift var. Ama bir kriz yaşanmış. Peki bu kriz ne? Onun derinliklerine bakalım. Ya da farklı bakış açınızla eril şöyle demiş olabilir. Ayrı çiftler için yine söylüyorum. Ben bu ilişkiyi istemiyorum. Zaten deste altında kupa kralı gelmişti ama alanı çok açmak istememiştim. Olumsuz etkilemesin diye. Ama madem ki hani bize bu bilgiyi verdi, alanı açmamıza izin verdi, oradan gidelim. Şimdi arkadaşlar şöyle. Kişi bu ilişkiyi özellikle eril enerji istememiş ve ben bu ilişkiden uzaklaşıyorum. Artık eski heyecanım kalmadı veya hani böyle o vardır ya şimdiki böyle sözlerle love bombing'den sonra ghosting yapmalar. Bu enerjiye girmiş olabilir ve yönünü başka enerjilere, başka arayışlara vermiş olabilir. Ama siz bu kişide farklı bir ambiyans, farklı bir elektrik almış ve şu anda sizi geri özleyen bir enerji ve ne yapsam da geri dönsem enerjisini çalıştırıyor olabilir. Yakın zamanda sizi arayacak olabilir. Burada arama enerjisi çok fazla mevcut. Peki arar mısın? Biraz böyle bencil davranmış olur. Evet, Aşıklar Merkür enerjisi olduğu için, iletişimle ilgili olduğu için arama ihtimali çokça yüksek. Yakın zamanda mı? Yakın zamanda yine iletişim enerjisini verdi bize. Sadece bunu nasıl yapacağını bilemiyor. Çünkü biraz yıkıcı ve kırıcı gitmiş olabilir ki bunu <laughs> kartı çekeceğimi biliyordum. Enerjiyi çok net hissettim. Kule enerjisiyle gitmiş olabilir. Burası da tekrardan dönmek için hani derler ya, ben çok sevmem. Çıktığınız kapıyı böyle sert kapatmayacaksınız arkadaşlar. Orada sonra döner karma sizi o kapıya muhtaç bırakır. O kapıda defalarca o kapının açılması için çalarsınız. Dolayısıyla eril bunu yaptığının çok net farkında.
Ama kalbinde hala sizi taşıyor. Yani sizi bir yere koymuş. Bir de dişil enerjiye bakalım. Ondan sonra birkaç enerji daha bakacağım. İlişkinin enerjisi için. Bakalım dişil ne durumda? Canım dişil. Dişilin hayalleri yıkılmış, umutları kırılmış. Bu Joker burada da geldi. Ve aynı noktada geldi. Bu başlayalım dediğinde hani bu onda bir hayal kırıklığı, bir geri çekilme enerjisi, bir ne oluyor enerjisi çalıştırmış olabilir. Burayı takıntı haline getirmiş olabilirsiniz. Neden böyle yaptı? Neden istemedi? Neden biz birbirimizi seviyorduk? Yani neden böyle oldu? Biz birbirimizi seviyorduk. Hani bir şeyleri araştırıp taraştırmaya böyle daha çok alanda ne oldu ne oldu takıntısına geçmiş olabilirsiniz deste altı. Çünkü şeytan da geliyor. Bu bize böyle şeyi verir. Ayrıca 15 rakamını temsil eder şeytan. 1 ve 5 yine 15'i verir bize. Dolayısıyla her böyle 9'dan sonra majör arkana kartları o içinde sadeleştiği rakamlara atıflıdır aslında. Yani buradaki iyileştirme halinden çok siz burayı didikleyerek neden böyle oldu, neden böyle oldu, neden böyle oldu diyerek buradaki enerji alanınızı sıkıştırmış durumdasınız. Yani tekrardan başlayamıyorsunuz aslında. Hani içinizde belki başka bir kız enerjisi var mı noktası yiyip bitiriyor. Onu sert bir enerjide görüyor olabilirsiniz. Hani hiçbir şey düşünmedi, beni kırdı gitti enerjisinde olabilirsiniz. Burası sizin kendinizle mücadele ettiğiniz nokta. Peki gerçekten eril başkası için mi gitmiş? Bu ilişkiyi yapamadığı için mi gitmiş? Soralım erile. Bakalım bize ne söyleyecek? Evet, başka bir ilişki için gitmiş olabilir. Hisleriniz doğru olabilir. Burada bir ihanet söz konusu olabilme ihtimali çokça yüksek maalesef arkadaşlar. Burada kendi kibirine, belki makamına, belki yakışıklılığına, belki ortamına, o her neyse ona çok güvenip gitmiş eril. Ama dediğim gibi gittiği kapılar pek de öyle olmamış. Peki bu ilişkinin enerjisi için hem nokta destesinden hem normal klasikten bir kart çekeceğim. Özür dilerim.
Görmeniz gerekeni görmeye, duymanız gerekeni duymaya niyet ediyorum. Sevgili hocama da selam olsun. Şimdi buradaki enerji kılıç kralına Poyraz yine hava elementini temsil eder. Yani yine kılıç kralıdır. Burada da zaten kılıç kralıydı. Kılıç kralı hava gruplarından birilerini temsil eder. Ya buradaki dediğim gibi enerjisi havasal, yani böyle değişken bir enerji de olabilir. Ya da sizin onu, yani onun sizi incitip gitmesinden dolayı siz onu kılıç kralı olarak, yani o kalbinize hançeri saplayıp atan biri olarak görüyor olabilirsiniz. Çünkü kılıç kralı sert dillidir, sivri dilliyle meşhurdur arkadaşlar. Şimdi burada tekrardan dediğim gibi bu eril enerjinin bir çabası görünüyor. Tekrardan nasıl yapsam, bu enerjiyi dengelesem ve yineden orayı düzenlesem enerjisi çokça mevcut. Bu ilişkide şifa dönüyor. Siz kupa kraliçesi yani Nil olarak temsil edildiniz. Burada da tılsım kraliçesiydiniz ama tılsım kraliçesi daha, yani bir erkeğin gözünde bakıldığında tılsım kraliçesi olmak illa toprak enerjisini çalıştırmak, yani burç olarak değil de daha çok o sağlamlık enerjisiyle çalışır. Şimdi buradan baktığımızda hani ikisinin ayrı dünyalara baktığını görüyoruz. Alanları bir değil. Lakin arada burada da çalıştığı gibi 5 rakamı çalışıyor. Yani şifa zaten Aziz de şifacıdır. Hatta mesleki olarak doktorluğu temsil eder. Belki hani kişinin böyle sağlıkla ilgili bir mesleği de olabilir. Şimdi şöyle, bu kişi dediğim gibi bu ilişki için birazcık daha çabalayacak, enerjiye girecek olabilir. Bu ilişkide şifa enerjisi, ruh ikizliği enerjisi dönüyor.
Her kişiler artık olmaz deseler de, belki kendi yönlerinde gücü çalıştırsalar da buradaki enerji yine şifa ve olumsuzlukla dönüyor. Kırık kalpler onarılıyor diyebilirim. Alan güzel aktı. Aldık, kabul ettik bence. 7 rakamı yine geldi. 7 rakamı 7'ye 7 ile geldi. Dediğim gibi bu ilişkiyi 7 rakamı bir kapı sayısıdır. Yeniden açılış sayısıdır. Yeniden başlangıcın her şeye o 7 kutsal bir sayıdır arkadaşlar. Hem mitolojide hem dinen. O yüzden bizim varlık kapımızdır. 7'ye 7 gelmesi bu ilişkiye emek verip gönül alacak olanın, bu kırıklığı onaracak olanın eril enerji olduğu söylendi. Peki olası gelecek enerjiler bize ne söyler? Olması muhtemel. Burası bir kehanet değil, bir öngörüdür. Sadece anlık enerjide bunu tekrardan hatırlatayım. Tarot arkadaşlar size kehanet sunmaz. Tarot anlık enerjide size yol gösterir. Karanlık gecede bir gece lambasıdır. Trafikte giderken yol lambasıdır. Trafik ışığı levhalarıdır. Burada bunu fark etmeniz, farkındalığa vararak işte nasıl bir yolunuzu kaybettiğinizde o navigasyona bakıyorsunuz ya da yolda levhalara bakıyorsanız size nasıl gideceğinizi, ne yapacağınızı ya da ileride ne olacağını göstermez. Sadece levhaları gösterir. Sağdan dönersen şu olur der. İleride çalışma var der. Şurası çukur der belki. Buradan dönebilirsin der. Buradan gidebilirsin der. Bu hız sınırını aşma der. Ama onun nasıl, arabayı nasıl kullandığınız, o kurallara ne kadar uyup uymadığınız ya da o levhaları okuyup okumadığınız tamamen sizin elinizdedir. Bu da kaderi belirler arkadaşlar. Unutmayın. Kehanet diye bir şey yoktur. İnsanoğlunun kendi eliyle ya da aklıyla farkındalıkları alıp okuması vardır. Bunlar ayrı şeylerdir. Bakalım. Olası gelecek enerjilerde dediğim gibi bu erilin yokluğunuzu anlayıp size tekrar dönmesi an meselesi olarak geliyor. Yine denge kartı geldi. İlişkide bir dengeye gelinecek olabilir. Ermiş kartıyla da geldi. Buradaki aymaktan arışıyorum ben. Çünkü elindeki yılanı görüyorum ve zaten yine Kılıç Prensi geldi. Burada şifalandırmak için bu ilişkiyi tekrar arayacağını, içindeki o hissel durumun O kendisini ve yola gelenleri aydınlattığını, yani bir ermişliğe, bir aymışlığa hissel olarak aymış olabilir. Sizin yokluğunuzun ne kadar zor olduğunu ya da alıştığını anlamış olabilir. Artık o tuttuğu böyle ne kadar çok kılıç kralı geldi. Yani bu kişi kesinlikle <laughs> kılıç kralı diyebilirim artık. 4 destenin 4'ünde ne gelmezsin yani. Tutunduğu inat enerjisinin, tutunduğu katı kuralların artık yavaş yavaş yıkıldığını söyleyebiliriz. Deste 6'da İmparatoriçe geldi. İmparatoriçe zaten hem yeniden doğuşun, yeniden bereketli ve güzelliğin, aşkın sembolüdür. O yüzden bu ilişkinin tekrardan küllerinden doğacak ve güzelleşecek olduğunu söyleyebilirim. Bir de Rumi bu ilişki için bir şey söylesin. Alanı öyle kapatalım. Canım Rumi, ne dersin? Bizi dinleyenler için mesajın ne olur? İmparatorun başındaki taç gibi ol dedi zaten. Burada da imparatoriçemiz oturuyordu değil mi? İlk önce kendi değerinizi bileceğiz. Burada neden, nasıl, neden bıraktı, neden gitti, nasıl olurları bırakıp imparatorun başındaki taç gibi olacağız. Yani ilk önce kendi değerimizi bileceğiz arkadaşlar. Ben nasıl böyle ayağa düştüm? Ben başlara, imparatorun başındaki yerlere layığım diyeceğiz. Toprak güvene sadıktır dedi. Tekrardan dişil enerjinin güveninin sağlanması gerekiyor ki bunu da verebileceğini düşünüyorum. Mutluluk kılıcıyla zevcem olacak bir yari kurtaracağım dedi. Belki de bu güzel ilişkinin sonu evlilik olur. Yine kupa kralımızla beraber geldi. Anda şifa olsun. Enerjimiz bu kadar. Dilerim yolunuzu aydınlatmış, ışığınızı göstermiş, bir farkındalık kazandırmış olurum. Bir de aklınızdan, içimden geldi. 3 tane bir dilek seçin ya da bunlar evet hayır kartları da olarak geçiyor. Size bir mesaj versin. Ya da aynı anda 3 dileği de dileyebilirsiniz. Aynı anda açabilirim. Bakalım. Şimdi üçüncü dilek için hayır enerjisi mevcut. İkinci için evet mevcut. 8'de zaten bol para ve bereket de geliyor. Üçüncü için 9 küçük çocuk yeni bir şeyin doğumu olarak geliyor. 9 rakamı yine buradaki ermiş rakamına denk gelir ve evettir arkadaşlar. Eğer Üçü için de beraber bir kart sunduysanız, yani beraber tek bir şey dilediyseniz, bir şeyin içinde hapis kaldığınız, zora düştüğünüz, çaresiz kaldığınız bir şeyin yeniden doğumuyla bereketli ve güzel, mutlu günlere gidiyorsunuz. Ve bir armağan, bir haberle kendini atana da bakalım. Asıl kadın dedi, dişil enerjinin enerjisi döndü arkadaşlar. Dilerim şifa olur. Alanınız huzurla, mutlulukla ve enerjiyle dolar. Yeni aylarınız, dolunaylarınız, tamamlandıklarınız, yeniden başladıklarınız huzur, mutluluk, kolaylık ve aşkla olsun. Namaste.